Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda Suzuki Burgman Street 125 var. Nedir bu Burgman arkadaşlar? Burgman serisinin en küçüğü geldi. Bugün bu motoru, daha doğrusu bu scooter'ı sizler için inceleyeceğim. Sürüş de yaptım. Yorumlarımı vesaireyi, teknik özelliklerini, her şeyi sizlere anlatacağım. Ancak videoya giriş yapmadan önce sizlerden bir isteğim, bir ricam var. Kanala abone olmayı, videomuza yorum yapmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız ben de sizlere motosikleti anlatmaya başlayayım. Scooter'ın teknik özelliklerini anlatacak olursak arkadaşlar, hava soğutmalı 124 cc hacminde bir bloğa sahip. 8.5 beygiri bize 6500 devirde verirken 10 Nm tork gücü ise 5500 devirde bizlere veriyor. Şimdi güç kısmına baktığımız zaman açıkçası ben ilk baktığımda ya bunun şimdi potansiyel rakibi PCX'e dedim ki PCX'e oranla acaba biraz gücü düşük değil mi? Ancak ağırlık kısmına baktığımda ise bu gücünün azlığını hafifliğiyle dengelediğini görüyoruz ki ağırlığı arkadaşlar 112 kilo. Bu da PCX'in en güncel kasasından yaklaşık 20 kilo daha hafif olduğunu bizlere gösteriyor. Dolayısıyla daha belki güç olarak naif ama hafiflik olarak da PCX'ten çok çok daha hafif bir scooter'dan bahsediyoruz. 285 kiloluk maksimum taşıma kapasitesine sahip ki bakın scooter'ın gördüğünüz üzere benim için makbul olan nedir? Önü boş olmasıdır arkadaşlar. Japon sağlamlığını da düşündüğümüzde Suzuki Burgman 125 bize 300 kiloya yakın bir ağırlığı bence rahatça taşıyacaktır diye düşünüyorum. 5,5 litrelik depo hacmi ise bence şehir içinde bizlere yeterli bir menzil sunacaktır. Çünkü fabrika verisi bize diyor ki 100 kilometrede 1.9 litre yakıyor diyor. Ancak ben bunu bildiğiniz üzere Hindistan'da çok kullanılan bir motor. Notlarını çıkardığımda ve sahibine de buradan teşekkür ediyorum. Arkadaşım Osman bana dedi ki hay hay tabii ki al sür. Bizzat ondan da öğrendim. 2.1 litre 2.2 litre civarı yaktığını teyit ettik ki gerçekçi olan değerler de bunlar. Dolayısıyla bize bir tam depoyla 250 kilometre kadar bir menzil vaat ediyor. Tasarım kısmına gelecek olursak şimdi birincisi benim için şehir içi scooter'ında Önemsediğim şey önünün boş olması arkadaşlar. Yine bir başka tasarımsal özelliği ise şöyle önden bir geldiğimizde bizi neye anımsatıyor? Abileri Burgman 400 serisinde Burgman 400'de olduğu gibi yine o seriyi bizlere anımsatan çizgilere gayet güzel keskin bir hatlara sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi tasarım kısmı demişken bunun içine tabii ki aydınlatma giriyor. Sizler için şöyle bir kontak çevireceğim. Anahtarı takıyoruz. Şimdi kontağı çevirdiğimizde birazdan sizlere kontağı da göstereceğim. Şöyle bakın arkadaşlar, aydınlatmalar LED. Uzun kısa yapayım sizlere. Görüyor musunuz? Sinyallerimiz ampul. LED aydınlatmalarımız gayet yerli yerinde. Hemen arka kısma gelecek olursak arkada da bizi yine LED stoplar karşılıyor. Sinyalimiz ampul. Şöyle bakın. Evet. Frene basıyor. Teşekkür ediyoruz. LED'ler gayet kendini trafikte gösterecek ve net bir şekilde kendini ben buradayım diyecek şekilde tasarlanmış. Şimdi sizlere hemen kontak açıkken neyi göstereyim? Ekranı göstereyim arkadaşlar. Ekranımızda neler var? Ekran arkadaşlar LCD bir ekranla geliyor. Şöyle üzerine bir oturayım. Sizlere daha net anlatayım. Ön gidon arkadaşlar dikkatinizi çekti mi? Bende biraz NMAX gibi algı uyandırdı. Çıplak gidonla değil, daha çok NMAX gibi bir gidona sahip arkadaşlar. Şimdi ön kısımda şöyle sizler için biraz daha odak yapayım. Burada uzun kısayı gösteren bir uyarımız var. Şöyle bir kapatalım. Açılmasını da sizlere göstereyim. Gayet akıcı. Go diyor, yani yürümeye hazırız. Burada saatimiz, benzin göstergemiz. Burada ben açıkçası hava soğutmalı olmasına rağmen sordum. Dedim ki ya Osman bu ne? Dedi ki hararet göstergesi. Hava soğutmalı bir motorda hararet göstergesinin olması bence çok önemli ve güzel olmuş diye düşünüyorum. Burada çıktığımız hızı gösteren bir göstergemiz var. Burada trip A, trip B, şöyle yine kamerayı sol elime alayım. Bu arada tuşlar biraz sert arkadaşlar. Biraz sağlam basmanız gerekiyor. Trip A, trip B ve total kilometreyi gösteriyor. Burada da yine Hindistan üretimi olduğu için 1 litre ile gidilen yer ve akü voltaj ışığımız var. Yine burada bizim daha çok kullandığımız bir veri olan 100 kilometrede bakın 2.2 az önce size söylediğim veriyi burada teyit etmiş olduk. Hemen şöyle bir geri dönüş yapalım. Trip A, trip B ve toplam odometremizi gösteren bir göstergemiz var. Gösterge gayet okunaklı. Şehir içinde neye ihtiyacımız varsa o. Şimdi size burada akü dedim ya, bakın 12.6 volt. Hemen sizlere bunun bir güzel yanını göstereceğim arkadaşlar. Scooter'ımızda şöyle göstereyim. Şimdi bizim scooter'larda biliyorsunuz akümüz biterse vurdurma imkanımız yok. Ya takviye yapacağız ya da ayak marşımız varsa. Hatta bakın sizler için şimdi bir göstereceğim.
Gördünüz mü? Motosiklette ayrıca hiçbir marş motoru namına bir şey yok. Keza start stop da var. Hemen şöyle bir kapatalım. Şimdi bastığım zaman bakın fark edeceksiniz. Start stop'u buradan aktif ediyorsunuz. Frene bastım. Duydunuz mu? Hiç marş motor sesi duymadık. Motor belli bir sıcaklığa eriştiğinde ise start stop aktif oluyor veya isterseniz buradan kapatabiliyorsunuz. Şimdi bir sürüşe çıkalım. Ben biraz buraya gelirken açıkçası kullandım. Şehir içi çok kıvrak bir motor. Sadece biraz şu ön cam acaba kısa mı dedim. Şimdi orta ayaktan indireyim. Çok hafif bakın 100 kilo yani. Evirdin, çevirdin, kaldırdın, kopardın. Kontağı çevirdik. Gördünüz mü? Ayrıca burada Eco modu var. 40-50 ile falan motoru zorlamadan gittiğinizde ben Eco modundayım, beni zorlamıyorsun, güzel gidiyorum diyor. Şu tuşlar biraz sert basmak gerektiriyor. Evet, ön cam 40-45'in üzerinde. Şu anda çok rahatsız etmiyor. Mesela yazın falan güzel olur ama buna bir ön cam gerekebilir. Bakın hem start stop aktif oldu hem Eco aktif oldu. Gördünüz mü? Şanzıman şıkır şıkır. Klasik Suzuki. Aynaları şöyle ayarlayalım. Aynalar güzel. Bayağı güzel hem de. Motorun daha rodajı bitmedi. Dolayısıyla arkadaşlar top speed deneme imkanım çok olmayacak. Şimdi bakın motor duracak. Durdu, gördünüz mü? Sesi kesti. Çevirdiğim gibi anında gazı almaya müsait bir şekilde beni bekliyor. Gördük. Kalkışta bir titreme, zırıldama, vırıldama yapmıyor kesinlikle. Ön ayak uzatma olayı çok iyi. Görüyor musun?
Bu neymiş? Gemi mi taşıyorsunuz? Evet, gemileri karadan yürütüyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Konumuza dönelim. Ayak uzatma olayı çok iyi. Yani bunu scooter kullananlar, gün içinde sürekli motor tepesinde olanlar anlar. Böyle, böyle. Kaldı ki bel desteği de bir nispeten var. Ve selesi etli. Yani böyle Dio gibi ince uzun değil. Biraz daha böyle ne diyelim ona, Spacy gibi. En çok bilinen motorlardan örnek vereyim. Spacy gibi yayvan ve etli. 60'tayım. Hala Eco'dasın diyor. Lastikler Dunlop. Yine CST'den, Kenda'dan iyidir. Yani çok da öyle bir lastik masrafınız olmayabilir arkadaşlar. Ön kısımda ise baktığımızda burada bakın sizler için şöyle bir zoom yapayım. Odak yapayım daha doğrusu. USB şarj çıkışımız var. Kaldı ki burada zaten kablomuz var. Elim çok rahat giriyor. Buraya iki telefonu bile üst üste çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Malzeme kalitesi bence gayet güzel. Bildiğimiz Burgman kalitesi arkadaşlar. Hemen sağ tarafa da baktığımızda burada da açık ama daha derin. İşte buraya suyunuzu falan koyarsınız. Açık bir saklama alanımız var. Ön tarafta yine dediğim gibi bakın burada da bir saklama alanı var. Yani saklama değil, askımız daha doğrusu. Keza burada da var. Yani buna çanta demiri takmasanız dahi birçok şeyinizi rahatlıkla aldırabilirsiniz. Kaldı ki scooter orijinal çanta demiriyle beraber geliyor. Hemen taşıma alanı demişken sizlere sele altında göstereyim. Bu da bunun içine giriyor tabii ki arkadaşlar. 21,5 litrelik sel altı hacmimiz var. 90 derece açılıyor. Bu gayet güzel. Şöyle görüyorsunuz. Bir tam kaskı almıyormuş ki bence de alacağını düşünmüyorum. Burası çok tıraşlı değil. Ama burada bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Görüyorsunuz yani yağmurluk, işte bantımız, altta tornavidamız vesairemiz. Bayağı burada da bir çanta demir takması, çanta takmasanız dahi sizi eşyalarınızı rahatça taşıyacak bir alan var. Yine burada klasik depomuz. Burada benzin kapağımız gayet kaliteli, elde kalıyor ama olsun. Şimdi sele altını gösterdikten sonra arkadaşlar sizlere selenin rahatlığını ve sele yüksekliğini göstereyim. Sele çok rahat bir şekilde kapanıyor. Bildiğimiz Suzuki kalitesi. Artçı kısmında biraz sertlik varken sürücü tarafı da ne sert ne yumuşak diyeceğim ancak birazcık serte yakın kalıyor ama sürüşte göreceksiniz. Bu beni çok rahatsız eden bir durum olmadı. Böyle çok da taş gibi bir seleye oturdum demedim açıkçası. Şimdi sele yüksekliğinde yine şöyle geriden geldiğimde bakacak olursanız 78 santimlik Ne yüksek ne alçak diyebileceğimiz bir sele yüksekliğine sahip. Şimdi üst kısımda şöyle bir hızlıca döneyim. Sizlere neler anlatabilirim başka? Üst kısımda öyle sanıyorum ki her şeyi anlattım. Benim de gözden kaçırdıklarım varsa sizler de belirtin arkadaşlar. Ben bazen bazı şeyleri kaçırabilirim. Sizler dikkatli izleyicilersiniz. Bunları tamamlıyorsunuz.
Bağırma yok motorda. Devir saati yok. Devir saatinin olmaması mantıklı. Scooter'da devir saati niye var? Ama en azından şeyi size diyebilirdim. Şu kadar devirde yürüyor falan. Onu diyemeyeceğim ama kulağımın bana dinlettiği ses motor bağırmadan yürüyor. Muhtemelen 1500 devir civarı falandır maksimum. Yani fiyatı bu meblağlarda olmasa kesinlikle, çünkü hani hava soğutmalı falan. Tamam, benim için hava soğutma şehir içinde kullanacaksam çok büyük bir eksi değil. Ancak 150 bin liraları verdiğimiz yerde insan bazı şeyleri de ya şu da olsa diyor. Sonuçta bir mal kolay çalışıp kazanılmıyor. Şuradan benzinlikten bir dönüş yapacağım. Şimdi bir fren testi yapacağım. Arkam boş. Güzel. Bir kere daha deneyeceğim şurada. Bir virajı geçelim. Arkam boşken. 45'te bir fren. Hani kampana bilmem ne diyoruz ama gayet sıktığın zaman ikisini güzel bir şekilde motor duruyor. Kornaya da bastık bahaneyle. Kornayı duymuş olduk. Buradan motoru güvenip bana veren arkadaşım Osman'a çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de al, sür, anlat. Sağ olsun. Sizler için motoru bana getirdi. Tekrardan kendisine teşekkürlerimi ediyorum. Hala eko modundayım. Çok öyle beni bir koparacak güce ihtiyacım yok. Hani sürüşte de şunu dedim ya, gücü PCX'e vesaireye göre biraz az ama yürüdüğü zaman gerçekten o orta ayaktan indirdiğimde o ne denir ona, o ağırlık şeyini çok hafif. Dolayısıyla bu güç kısmında size o 8 beygir mi, işte 10 Nm tork mu, onu size çok daha rahat verdiği için tamam beygiri gücü belki az ancak hafiflik kısmında da çok çok daha hafif olduğu için gene totalde gidişi aynı oluyor arkadaşlar. Mesela ben benim PCX'ten sonra bunu sürdüğümde ki bendeki 150'lik biliyorsunuz. Ya bu nasıl gidiyor böyle 100'lük 110'luk gibi demedim. Şimdi nispeten biraz gaz açacağım.
Soft bir uzayışı var. Kalkıp kopmuyor ama size ışıklarda da kesinlikle böyle aynada anam anam dibime yakınlaştılar, ezecekler mi korkusunu da yaşatmaz. Yani bloğu, kronikleri vesairesi Suzuki'den bahsediyoruz.
Gelelim lastiklere. Lastikler arkadaşlar Dunlop marka geliyor. Hemen şöyle bir zoom yapayım. 12'ye 12 lastik çapıyla geliyor. Buraya virgül düşüyorum. Burayı birazdan videonun bu anlatım kısmında sonuna geldiğimde neden 12'ye 12'ye virgül koyduğumu sizlere geri dönüp anlatacağım. Ön 90-90 12, arka 180 12 Dunlop marka lastiklerle geliyor. Frenleme sistemine baktığımızda şöyle sizler için bir geleyim. Öndeki tek diski göstereceğim. Bakın, görüyor musunuz? Önde 190 milimetrelik tek diskimiz var. Arkada ise kampanamız var. Açıkçası ben dahil artık herkesin ya 2023 yılında işte PCX'tir bilmem nedir, arka kampana nedir yahu diyoruz. Ancak kampananın da işletim maliyeti, işte değiştirdiğiniz zaman işletim maliyeti olsun, değişim maliyeti olsun ve daha uzun süre gitmesi olsun. Yani 125'likte açıkçası arkadaşlar arka kampana, ön disk yeterli frenlemeyi düzgün yaptığınız zaman size yeterli frenlemeyi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi kombine fren sistemiyle geliyor dedik ancak şu nokta sizlere düşmek istiyorum. Sadece solda yani arka frende kombine çalışıyor aktif. Sağda yani ön tarafı sıktığınızda sadece ön çalışırken kombine fren sistemi arkaya sadece bağlanmış durumda. Bunu da dikkatinize sunmak istiyorum. Amortisörlere baktığımızda ön taraf standart. Bayağı şöyle bakın ne kadar alıyor. Çamurluk vesaire güzel bir şekilde tutmuş. Tozu toprağı kolay kolay almaz. Normal düz amortisörlerimiz varken arkada ise arkadaşlar tek amortisörümüz var. Bakın şuradan daha net göreceksiniz. Görüyor musunuz? Arka tek amortisör. Şimdi bunun açıkçası bence hem artı hem eksi olarak iki yönünü sayabiliriz. Artısı işte lastik değiştireceksiniz, bir şey oldu. Egzozu bilmem neyi sökmeden tek maşayla işi halledebiliyorsunuz. Eksisi ise açıkçası hani çok ağır birini aldınız diyelim. Bakın şöyle yandan arkaya bir 100 kilo arkadaşınızı aldınız. Çukurdan vesaireden hızlı geçtiniz. Bir vuruntu vesaire yapar mı diye veya işte bir yamulma, yükü taşımada problem yaşar mı diye düşündüm. Ancak Suzuki mühendisleri, yani koskoca Suzuki'den bahsediyoruz. Öyle sanıyorum ki bunu çok iyi bir şekilde hesaplamışlardır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Suzuki Burgman 125'in kroniklerine bakacak olursak açıkçası ben bunun hiçbir şekilde kroniğine rastlamadım. Artılarına ve eksilerine gelecek olursak artılarından başlayalım arkadaşlar. Birincisi ayak marşı var dedik. Bu işte NMAX olsun, Dio olsun veya PCX olsun. Kendi Japon kategorisindeki rakiplerinin hiçbirinde olmayan çok güzel bir özellik. Ve bence en önemlisi klasik Suzuki sağlamlığını, Suzuki'nin şanzımanı bloğu biliyorsunuz. Her modelinde kesinlikle kendini kanıtlar. Hiç bakmazsınız bile acaba sağlam mı diye.
Bunun karşılığında eksileri ise arkadaşlar fiyatı. Tamam, şimdi Suzuki sağlamlığını alıyoruz ancak bu videoyu çektiğim tarih itibariyle 2023 Kasım ayında arkadaşlar eğer zam gelmezse 150 bin liralık bir fiyattan bahsediyoruz ki Suzuki sağlamlığını tamam okey alıyoruz ancak şimdi bu paraları verdiğimiz zaman en azından bir sıvı soğutma veya arkanın disk gelmesini açıkçası beklerdim. Tamam, bu fiyatların %80'i dolar kurundan dolayı ancak ben bir kullanıcı ve sizin açınızdan bakan birisi olarak biz cebimizden çıkan paraya bakarız. Şimdi bunu PCX'in rakibi olarak getirip sıvı soğutma veya en azından bir ABS koymamış olmaları bence bu motorun eksilerinden sayılabilecek bir şey. Az önce demiştim ya, 12'ye 12 lastik çapı, buraya virgül koyuyorum, birazdan buraya döneceğim hatırlayın demiştim. Şimdi Suzuki'nin kendi ailesinde arkadaşlar Avenis ve Address isimli yine küçük hacimli bir scooterları var. Şimdi onlara oranla farkları, artıları, eksilerini sizler için belki arada kalanlar olur. Onların notlarını hızlıca düşmek istiyorum. Avenis ve Address'te marş motoru var. Bunda marş motoru yok. Artı start stop var. Bu da hem yakıt olarak hem her motora marş verdiğiniz zaman kranka yük binmemesi anlamında daha uzun vadeli motorun açılmaması açısından daha uzun ömürlü olacağına bir işaret. Ve bence en önemlisi arkadaşlar, en önemli kısım Avenis ve Address'te ayak koyma yeri yok. Yani bakın, scooter kullanıcıları buraya ayak uzatabilmenin kıymetini çok iyi bilir. Şimdi bunu alacak olan arkadaşlar büyük ihtimalle kurye yapacaktır. Kurye yapmasa bile şehir içinde biliyorsunuz ki biz 30-40 kilometre yol yaptıktan sonra bir ayağımızı uzatalım, bir selede otur kalk yapalım, kalçamıza ağrı girdi hissiyatına çokça kapılırız. Burada da ayak uzatmak bence büyük bir nimet olarak geliyor ki Avenis ve Address'te bu yok. Böyle Dio'da oturur gibi, sanki böyle taburede oturur gibi oturursunuz. Ancak Burgman 125'te ayak uzatma olması bence bunun bir artısı olarak görüyorum.
Kornamızı bastık. Yani o kadar hafif ki. Bakın size şimdi hani yollarda çok müsait değil. Biraz yama üstüne yama ama kıvraklığını göstermek için görüyor musunuz? Çok rahat bir şekilde kontrolünüzü alıyor. Aralardan girmek bunda çok, hatta kontrol bile vermenize gerek yok. O bizim kurye arkadaşların belden kırarak motoru yönlendirme olayını bunda çok rahat yaparsınız. Trafiğe de denk gelmedik ki trafik performansını görelim.
Mesela bozuk zeminden geçerken bir tık o bozuk zemini bana veriyor. 20 ile frensiz geçiyorum. Amortisörler serte yakın, evet. Belki de bunu tek amortisör sert yapalım da tek amortisör o yüke dayansın diye yapmış olabilirler ki büyük ihtimalle öyledir. Şöyle bir gaz açayım dediğinizde de sizi gayet şehir içinde seri bir şekilde önünüzdeki aracın dibine yaklaştırıyor. Evet arkadaşlar, videoyu artık yavaştan kapatalım. Kapatmadan önce sizlerden bir ricam var. Kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şu 20 bin 30 bin lira artık sizlerin desteğiyle çabucacık çıkalım. Benim videoda kaçırdığım, hatalı anlattığım yerler varsa yorumlarda yazın. Sizce bu motorun artıları eksileri nelerdi? Neyi güzeldi? Neyi daha iyi olsa daha iyi olurmuş? Sizler de yorumlarınızı, fikirlerinizi yazın ki bu motoru alacak olan arkadaşlar birçok insanın fikrini okuyarak en sağlıklı bilgiye ulaşabilsin. Diyorum ve Motosiklet Vizyonu'ndan ben Çağrıcan. Bugünlük bu kadar diyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.